Davut abi kaç yıl oldu?
7 yıl oldu hocam. Sizden tanışalı yaklaşık 7 yıl oldu.
7 yıldır bir birlikteliğimiz var sağ olsun. Bayrampaşa'dan mı? Gazipaşa'dan mı?
Osmanpaşa.
Evet. Yani her daim, her dem yanımızda kol kanat geriyor. Allah razı olsun. Birlikte İslam'a hizmet ettiğimiz abilerimiz. Bir diğeri tanısın kendisini yönetimimizden.
Mustafa İsmet Garibullah Usta Osmanoğlu. Abdülhalik hocamın teyzesinin oğluyum. Dernekte hizmet ediyoruz gençlerimize. Allah hepsinden razı olsun. Bizleri bu yolda yalnız bırakmıyorlar. Hizmetlere çok katkıda bulunuyorlar. Sağ olsunlar.
Sen mesela ne dersin abi? Yani değişim olarak derneğin varlığı sana ne katıyor?
Vallahi hocam hayatıma renk katıyor. <laughs> Her türlü hakikaten sadece
Evet. Bunu slogan yapabiliriz yani. Dernek sana ne katıyor? Renk katıyor. Evet.
cidden hayatımda çok farklı bir yeri var. Yani buraya gelmediğim zaman çok huzursuz oluyorum. Yani burası bana çok şey katıyor hocam. Ya anlatamıyorum ki, açıklayamıyorum yani.
Ya bir de herhalde şu var. Biz gibi gitme abi. Yönetimde veya bu işin başında olan insanlara bir şey oluyor işte. Bir ufak bir kişi, ufak bir dönüş yapması birisinin çok ciddi anlamda sana büyük şeyler katıyor.
Umut hocam. Derneğin varlığı araya girdim ama.
Bir şey mi diyeceksin? Sen anlat.
Hocam canlı yayına böleceğim. Hocam mesela bu soruyu ben şöyle cevaplamak istiyorum hocam. Yani bu
Sen niye şimdi canlı yayını böldün ki?
hocam şöyle. Hocam mesela bizim için Abdülhalik Usta Osmanoğlu Hoca sadece hocam İslam'ı anlatan bizim için sadece bir hoca efendi değilsiniz hocam. Mesela ben buradan önce bulunduğum yerde hocam mesela şöyle bir şey fark ettim. Burada sizi tanımam, burada tanıştığım arkadaşlar hocam mesela gerçekten mesela babam hastaneye kaldırıldığında gecenin o saatinde mesela siz, diğer büyüklerim, hoca arkadaşlarım, diğer burada tanıştığım mecliste bulunan insanların o saatte destek olmanız, mesela hocam dedem son nefesini verdiğinde sizin bir telefonunuzla hocam, hoca efendilerin orada bulunması, dedem için Kur'an-ı Kerim okuması, bunlar hocam başka yerde kazanabileceğimiz değerler gerçekten değil hocam. Mesela ben daha önce buraya gelmemiş kardeşlerime gerçekten şunu özellikle tavsiye ediyorum. İmam Gazali Rahimehullah'ın çok güzel ifadesi var. Yani size Allah'ı hatırlatan bir dost bulduğunuzda onu bırakmayın, onu devlet belleyin, hep yanında olun diye. Mesela ben burada tanıştığım insanlar en yakın akrabalarımdan 7 kat, 100 kat daha gerçekten yanımda bulundular hocam. En kötü günümüzde eminim ki inşallah ahirette de hocam birbirini Allah için sevenlerin şehadette bulunacağı vakıf.
İnşallah. Arkadaşı alalım şeyden.
Yani özellikle bekliyoruz. Gerçekten hocam sizin vesilenizle güzel dostluklar kuruluyor.
Tamam. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle bir hayır, bu güzel oldu. İnşallah bu tür programları yapacağız. Allah Celle mübarek kılsın,
Tamam.
Amin.
hayırlı kılsın, istifadeli kılsın.
Amin. Amin.
İnşallah buradan görüp içinde az buçuk bir ateş olan kardeşlerimizin buraya gelip bizlerle tanışmasını ve Allah'ın izniyle hayatına renk katan, hayatında değişiklik katan
Dua isteyenler de var hocam, onları da.
tamam insanlar gibi onların da hayatlarına renk katıp değişiklik katmasını Mevlam nasip etsin.
Tatlımız var, çayımız var.
Tatlı var, çay var, başka muhabbet var.
Yani muhabbet var. Kimseden para da istemiyoruz.
Börek de geliyordur ya. <laughs>
<laughs> Öyle bir şeyimiz yok.
Para istemiyoruz. Önemli yani. İstenmiyor. Geleceksin, tatlını yiyeceksin, çayını içeceksin.
Muhabbet edeceğiz.
Evet, muhabbet edeceğiz. Allah Celle işte bu meclislerin sayısını çoğalsın.
Amin.
Amin.
Amin. Bize de daha büyük bir varsa böyle bir hayır sahibi zatı muhterem çıksın efendime söyleyeyim desin ki hocam ben bu işi tekeffül ediyorum. Bize bir bina lazım. Bize bina alsın.
Sığamıyoruz artık hocam.
Sığmıyoruz.
Sığamıyoruz, evet.
Büyük bir bina lazım. Bu noktada inşallah düşüncelerimiz var. Daha eyleme dökmedik ama Allah bu meclisi inşallah bu büyük binayla da süslendirsin diye süslesin, müzeyyen kılsın.
Amin.
Dua isteyen kardeşlerimizin ne hayırlı istekleri varsa Allah'ım onlara ihsan etsin.
Amin.
Her türlü kazadan, beladan, afetlerden, afat-ı semaviyeden, araziyeden muhafaza eylesin.
Amin.
Sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin.
Amin.
Kendi bizlere bir ömür, imanı kamil üzere bir yaşam nasip eylesin.
Amin.
Dertli kullarına Allah'ım o dertlerini giderecek bir takım güzellikler yaratsın. Onlara böyle bir ikramda bulunsun, ihsanda bulunsun. Borçlu kulların tez zamanda borçlarını eda edebilmelerini Mevlam nasip eylesin.
Amin.
Maddi anlamda sıkıntı çeken kardeşlerimize çok güzel helalinden rızıklar ihsan eylesin ki acizane onlara her gün Vakıa suresini okumalarını da tavsiye ediyoruz. Allah Celle burada daha nasıl dua etmemiz gerekiyor onları yapmış bizi saysın.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun. İnşallah başka bir programda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve ilâ şerefin nebiyyi aleyhi ve sellem meşayihinel Fatiha.